Diyet deyince hepimizin aklına küçücük porsiyonlar, sebzeler, salatalar geliyor. Peki sağlıklı beslenmenin temel kuralları nelerdir? Bu durumu sürdürebilmek için nelere dikkat etmemiz gerekir? Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi diyetisyen Pınar Demirkaya şimdi Günaydın Hayat'ta.
Pınar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Mutfağımızda çok güzel bir lezzet pişiyor.
Evet.
Brokoli. Hani şimdi diyet deyince böyle brokoli, yumurta bol bol olur ya listede, beslenme listesinde peynir de var.
Doğru. Doğru.
<laughs> Ne düşün <laughs> Ne düşünürsünüz?
Arada olur.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle, e, ben Nur Şef'in tariflerini bu arada çok seviyorum. O karnabahar salatasını daha önce de yemiştim. Tatma şansım olmuştu ve hemen gidip yaptıklarımdan bir tanesiydi. Bugün sona kalamadığım ve yiyemeyeceğim için bir tık kendimi üzgün hissettim. Brokoli tarif de gerçekten güzel bir tarif. Eğer e, hani sütü hayatımızdan biraz elediysek, hani peyniri de abartı tüketmiyorsak bence yenilebilecek güzel tariflerden bir tanesi.
Evet. Şimdi hani böyle diyet deyince insanı korkutuyor ya böyle diyet kelimesi bile.
Evet.
Çünkü bütün hayatını ona göre şekillendiriyorsun ve dışarıda her zaman hani dışarıdaysan bütün gün diyet listene uyacak yemekleri de bulamıyorsun.
Doğru.
Eve geldiğin zaman yorgun oluyorsun. O diyet sofrasını hazırlamak da bazen biraz zor oluyor.
Doğru.
Yani kısacası çok böyle korkutabiliyor insanları ama mesela Nur Şefimizin yaptığı şu tarif, bütün karışımları yapıp fırına atmak çok da pratik değil mi?
Doğru. Hem pratik hem de besleyici bir noktada hani protein de kullandı içerisinde, karbonhidrat da kullandı. Hani bir, birkaç tane şeyi karıştırıp tek bir şey elde edip aslında bizim hem gözümüzü hem de lezzet olarak e, midemizi ve tat duyumuzu çok iyi şekilde yönlendirebiliyor Nur Şef. O yüzden bence güzel bir tarif. Yani böyle otuz dakika dedi bir de, yani onları beş dakikada yapıp hemen fırına atıp orada işte üstümüzü başımızı değiştirirken bile yapabileceğimiz bir tarif gibi. Çok pratik tarifleri var, bu da onlardan bir tanesi. Ben çok sevdim.
Evet.
Dediğim gibi yiyemeyeceğim için üzgünüm bugün.
<laughs> İkram ederiz biz size yine de.
Tamam, peki.
Gitmeden mutlaka tatmanızı istiyoruz. Ee, bu arada şimdi hani diyet demişken herkes korkuyor.
Evet.
Diyete bir giriş yapamıyor. Genelde pazartesi günleri hep böyle bir diyete gireriz ya. Giremiyoruz. Giriyoruz sabah sonra öğlen bırakıyoruz. Nedir tam olarak diyet? Neden korkuyoruz diyet yapmaktan?
Şu sebepten korkuyoruz. Hatta şeyin esprisini bu arada çok yapıyoruz. Biz pazartesi başlayıp salı gününe uzatabiliyorsanız diyeti çok iyisiniz bu konuda. Gerçekten öğlene ya da akşama bitiyor. E, diyet konusunda bizi çok korkuttular çünkü diyet dediğimde birçok insanın e, aklında şöyle bir şey canlanıyor. İşte sıkıştırılmak, kısıtlanmak, saat, e, işte beş tane badem, üç tane zeytin, işte şu bir kibrit kutusu kadar peynir gibi şekiller canlanıyor. Hiçbirimizin böyle hayatları yok ve biz e, genel olarak toplum olarak da bu kadar sınırlandırılmaktan hoşlanmıyoruz. Ben ruhumuzun biraz asi olduğunu düşünüyorum ve bu tarz durumlara biraz daha tepkisel yaklaşabiliyoruz. Bu diyetin bize anlatılan anlamı ama ben buna inanmıyorum. Aslında diyet her kişinin kendi bedenine uygun beslenme şekli. Bu ne demek? Eğer siz bedeninize uygun besleniyorsanız kiloyla da ilgili ya da hastalıkla da ilgili problem yaratmazsınız. Örnek verecek olursam Nur Şef'in tarifinden yola çıkalım. Peynir.
E, peynir sizin bedeninize çok fazla yaramıyorsa siz onu daha az tüketebilirsiniz. Haftada bir iki tüketerek de bedeninize uygun bir beslenme yoluna gidebilirsiniz. Biraz önce ne dedi? Sütü dedi hayatımdan dedi, eledim. Çünkü dedi e, şey yapmaya başladım.
Çıkardım.
Beni evet rahatsız etmeye başladığı için en azından içmemeyi tercih ediyorum dedi.
Laktoz tolerans. Hı hı.
Bunlar aslında bedeni tanıma yolunda iyi hareketler ve aslında bizim diyet dediğimiz şey de tam olarak bu. Şimdi beden bizimle iletişime geçebiliyor. Bu geçme şekli de bize hani sen şunu yeme gibi bir şey olmuyor tabii ki. İşte karnımız şişebiliyor, midemiz bulanabiliyor ya da işte konstipasyon, kabızlık, diyare gibi durumlar yaşayabiliyoruz. Bu gibi durumlarda bunu yaşadığımız besin neyse onun çok bize faydalı olmadığını düşünmek, onu hayatımızdan belli bir miktar elemek, daha sonrasında da daha sınırlı bir şekilde yerleştirmek aslında diyetin doğru tanımı olur. Yani diyet e, sınırlanmak, kısıtlanmak değil, aslında bedene uygun beslenmedir. Ama biz ilk tanımı bildiğimiz için ne yazık ki korkuyoruz.
Evet. Karnabahar salatamız da var bu arada.
Evet.
Mesela diyet yaptığımızda da çok fazla sebze tüketiriz ya, aslında gluteni biraz azaltırız ama sebzeye ağırlık veririz.
Doğru.
Ve gaz problemleri de oluyor birçok insanda.
Olabiliyor.
Bunun için ne öneriyorsunuz?
Şöyle, ben şuna çok inanmıyorum. Bağırsaklarımız hala çiğ sebzeyi çok fazla emebilecek kadar evrimleşmedi. Hatta yemeğin pişirilmesiyle e, zihinsel performansımızın arttığına dair çok güzel kitaplar var. Ben de kitabımda buna birazcık değinmiştim. E, arada bir elbette ki tüketilebilir. Bu arada o karnabahar salatası çok lezzetli bir salata.
Evet.
Şöyle bir noktası var. Ben mesela pişmiş karnabahar yiyemiyorum. Yani o kokusu bana inanılmaz derecede ağır geliyor.
Hmm, kokusu değil mi?
İlk defa burada e, Nur Şef yaptığında o çiğ karnabahar salatasını yemiştim ve sonra iki gün sonra gidip kendim yaptım. Bu şöyle yapılabilir. Eğer bir sebzeyle aranızda mesafe varsa belki siz onun doğru tüketim şeklini bulamamışsınızdır da doğru tüketim şekli olarak değerlendirilebilir. Mesela benim için karnabahar çok mesafeli durduğum bir sebzeyken o salatadan sonra mesafeli duymuyor, durmuyorum. Ama pişirilmiş halini yine yemem. Hani kişisel tercihim olarak.
Hı hı.
Ne olabilir? Ee, eğer bir problem yaşıyorsanız kimyon burada doğru tercihtir ki birçok insan bilir. Hatta e, ilk bebek doğuran annelere hastanede başlarlar.
Verilmez.
Lütfen kimyon, kimyon, kimyon denir. Çiğ sebze yemeyin denir. Hani her yemeğe de biraz kimyon ekleyin denir. Oradan bile yola çıkabiliriz. Biraz kimyon bu konuda rahatlatabilir. Ama gerçekten aşırı büyük bir problem yaratıyorsa zaten çok nadir tüketmek daha doğru bir davranış olacaktır. Ama kimyon doğru bir tercih.
Yani vücudumuzu takip etmemiz gerekiyor.
Evet.
Vücudumuzu dinle, dinlememiz gerekiyor.
Evet.
Ee, ben gluten hassasiyetine de değinmek istiyorum.
Hı hı.
Son dönemlerde biraz böyle popüler oldu.
Evet.
İşte glutensiz her şey sağlıklıdır gibi bir algı yaratıldı. Doğru mu?
Ee, çok yanlış. Ben çok karşısında duruyorum.
Hı hı.
Glutensiz her şey sağlıksız, sağlıklıdır denilerek aslında bir glutensiz pazar oluşturuldu. Ee, bu pazarın içerisinde ne var? Gluten sağlıksızdır dendi, mısır eklendi, pirinç eklendi, işte darı eklendi, yulaf eklendi gibi gibi bunu çoğaltabiliriz. Burada şöyle bakmak gerekiyor. Gluten evet herkes için sağlıklı diyemiyoruz ama çok sağlıksız da diyemiyoruz. Eğer siz tüketim sıklığınızı abartı bir şekilde yönetmiyorsanız çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Yani yokluk psikolojisine çok girmenize gerek yok ama her gün her gün her öğünde her öğünde olmamak kaydıyla. Diyelim ki siz glutensiz beslenmeye karar verdiniz ki bu mümkün değil bence. Neden mümkün olmadığını da anlatacağım.
Ee, karar verdiniz diyelim, glutensiz reyonlarına gidiyorsunuz bu sefer. Bu sefer de işte içinde pirinç olan, mısır olan, daha farklı şekilde gluteni taklit edebilme yeteneği olan besinleri alıyorsunuz. Son dönemde hatta biz şunu çok fazla konuşuyoruz.
Hmm.
Glutensiz neden beslenemiyoruz? Çünkü çok fazla gluten taklitçisi var. Eğer gerçekten glutensiz beslenmek istiyorsanız bu gluten free ürünlerden de, yani işte pirinç gibi, mısır gibi bu tarz ürünlerden de biraz uzak durmanız gerekiyor. Bu mümkün değil. Bir de gluten şöyle bir şeydir, çok rahat bulaşır. E, glutenli bir yemek pişirdiğiniz kapta farklı bir yemek pişirdiğinizde de gluten oraya bulaşır zaten. O yüzden hani bulaşıyor, evet, kaşıktan bile bulaşıyor.
Kaşıktan bile bulaşır mı?
Bunu çölyak hastalarından hatırlayabilirsiniz. Onların mutfakları, çatalları, kaşıkları, tabakları hepsi farklı olur, ayrı olur ve onlarda asla glutenli bir şey pişirilmez.
Hepsi farklı.
Hatta marketten aldığınız bazı kuru yemişlerin dışında şey yazar, dikkat etmişsinizdir, eser miktarda gluten içerebilir.
Hmm.
Bunun sebebi de şudur, o banttan daha önce glutenli bir bisküvi paketlendiyse gluten geçtiği için o ibareyi yazmak zorunda kalırlar. Yani buradan baktığımızda da ben kesinlikle glutensiz besleniyorum demek çok mümkün değil.
Değil.
Ama şu olabilir, ben glutensiz beslenmeye özen gösteriyorum, çalışıyorum, vücuduma olabildiği kadar az gluten alıyorum, daha doğru bir yaklaşım. Yoksa hani bu saydığım örneklerle glutensiz zaten beslenemediğimizi, eğer çölyak gibi bir durum yoksa çok rahat bir şekilde anlayabiliriz.
Evet, bir de bizim kültürümüzde değil mi?
Evet.
Bizim mutfağımızda.
Biz ekmek seviyoruz.
Ekmek seviyoruz. Bir de bütün lezzetlerimiz kek, börek hepsi gluten içeriyor.
Seviyoruz. Evet.
Ee, alternatif hani unları buluyoruz, kullanıyoruz ama tabii ki asıl lezzeti farklı oluyor.
Evet. Yerini tutmuyor, evet.
Tutmuyor.
Çünkü glutenin şöyle bir yapısı var. Gluten bir protein. Neden günümüzde bu kadar kötü? İşte tohumun değişmesiyle birlikte tohum artık çok fazla gluten içerdiği için biz bugün gluten konuşuyoruz.
Hı hı.
Yani geçmişte bu kadar konuşmamamızın sebebi buydu. E tohum değişti. Tohumdaki gluten miktarı arttı. E, gluten miktarı artınca mutfaktaki hamurun elastikiyeti bize daha büyüleyici şeyler yaptırmaya başladı. Ama bağırsaklarımız o kadar gluteni tolere edemedi gibi bir durum oldu. Ama mutfak için gluten büyüleyici bir şey ki gluten sadece mutfaklarımızda yok. Aldığımız şampuanların içinde bile var.
Hmm.
Yani hani glutenden uzak kalıyorum demek işte bir sürü makyaj malzemesinin içerisinde de var. Çünkü bağlayıcı bir özelliği var. O yüzden çok mümkün değil yani. Hani şuradan almasak yüzümüze sürdüğümüz bir şeyden ya da saçımızı yıkadığımız bir şeyden bile aslında gluten alıyoruz biz.
Evet. Şimdi <chuckles> yok, ben çok sevindim.
Üzdüm biraz değil mi insanları? <laughs> Ama yani şu şeye girsinler istemiyorum yani.
<chuckles>
Ben gluten mümkün değil, öyle bir şey, zor.
Evet. Şimdi doğru bilinen yanlışlara devam ediyoruz. Ee, çok güzel bir soru. Makarna, pilav, ekmek gibi tüm karbonhidratlar zararlıdır ve diyette yer almamalıdır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru bulmuyorum ama bu kişiye göre cevaplanması gereken bir soru. Şöyle, her gün makarna pilav yenmez. Buna katılıyorum ama bu şu demek değil. Bol tereyağlı bir pirinç pilavını da yemeyeceksek bu hayatta ne yapacağız diye bazen sorguluyorum ki benim hassas noktamdır.
Ne yapacağız? <chuckles>
Ama şu olabilir, eğer size bu tarz bir ürünün dokunduğunu hissediyorsanız ne yoluna gidebilirsiniz? Bir sürü pişirme yöntemi var artık.
Pişirme yöntemiyle, ki Nur Şef daha iyi bilir, besinleri sağlıklı ya da sağlıksız hale getirebiliyorsunuz. İtalyanlar da makarna yerler ama kilo problemleri yoktur. E neden? Unları biraz farklıdır. Bizim gibi e, hamur yapmazlar makarnayı.
Tam buğday unu kullanıyorlar genelde.
Onu kullanırlar, işte sıfır numara un kullanırlar. Al dente dedikleri hafif diri yöntemle pişirirler ve o şekilde piştiğinde aslında gluten çok da fazla ortaya çıkmadığı için onlar için problem yaratmaz.
Ha.
Ama bizim damak tadımızı biz biraz daha hamur hamur sevdiğimiz için pişirme yöntemiyle sağlıksız hale getirebiliyoruz. Yani burada şuna bakmak gerekiyor. Her gün her gün olmamakla birlikte elbette ki bu besinler tüketilebilir. Çünkü kültürümüzde var. Yani bunu asla tüketmiyorum demek bana göre çok sürdürülebilir bir durum değil. Ama daha az tercih etmek, pişirme yöntemlerini farklı denemek ya da hani evet bol tereyağlı pişirecekseniz ki bana göre öyle pişmeli bir pilav. Yani dibinde o yağ görülmeli, Osmanlı usulü olmalı. Eğer öyle pişecekse de daha az tercih etme yoluna gidilebilir. Ama şunun çok fazla o negatif çıktısını görüyorum ben. Elbette ki bağırsak geçirgenliği olan insanlarda bu tarz ürünleri uzun bir süre yasaklıyoruz. Ee, bunu sonsuza kadar yapmıyoruz ama yine tüketim sıklığı burada devreye giriyor. Siz bedeninizin o besini ne kadar tolere edebileceğini biliyorsanız ve bunu keşfettiyseniz sorun yaşamazsınız. Ama sizin her makarna yediğinizde, ki dediğim gibi hamur yapıyoruz biz makarnayı ne yazık ki, E, karnınız şişiyorsa ve ağırlaşıyorsanız, yüzünüz gözünüz şişiyorsa siz onu her gün yemekte ısrar etmemelisiniz.
Hı hı.
En azından haftada bir iki tercih etmelisiniz ama yokluk kısmı bana çok inandırıcı gelmiyor.
Gelmiyor. Bu zaten sürdürülebilirlik değil aslında.
Yenmemesini tercih ederiz ama mümkün değil. Evet.
Şimdi bir sonraki soruma geçiyorum. Ekmek yemek kilo aldırır. Doğru mu yanlış mı?
Şimdi ekmeği bir kere hangi ekmeği yediğiniz, neyle yediğinize göre değişir aslında.
Değişiyor. Ne kadar yediğimiz ya da.
Ne kadar yediğimize göre de değişir. Mesela bizim çok güzel kara kılçık unumuz var, siyezimiz var, işte kara buğdayımız var ve bunlardan çok güzel ekmekler yapılıyor. Bu ekmeklerden hani kahvaltıda tercih ettiğinizde bir probleminiz yoksa, yine altını çiziyorum, çok ciddi bir hassasiyet durumunuz yoksa o size çok fazla kilo aldırmaz. Kahvaltıdan kastım da şu, sabah uyanır uyanmaz yenen yemekten bahsetmiyorum. İlk öğün olarak kahvaltı terimini kullanıyorum ben çünkü kahvaltı da günün en sağlıklı öğünü değil diye söylüyorum, biraz tartışılıyor bu konu ama <laughs> o da doğru bilinen bir yanlış.
O da doğru bilinen <laughs> yanlış.
En azından şu ilk öğünde tüketmek gün içerisinde enerji anlamında onu zaten yakmak demek. Bu ne demek? Şimdi bu tarz ürünler karbonhidratlar ve karbonhidratlar ortalama kırk kırk beş dakikada zaten vücutta yakılır. Siz hani öğlen yediğiniz bir ürünü zaten hareket ettiğimiz için yakıyor olacağız ama siz gidip de akşam saat dokuzda e, ekmek yerseniz eğer, sonrasında da televizyon karşısında e, bir dizi izlemeye başlarsanız burada kilo alırsınız. Yani bu tarz ürünlerde de ne zaman yediğiniz gerçeği ortaya çıkar. Karbonhidratlar evet yenebilir, abartılmadan tüketilmelidir ama günün e, daha ilk saat, saatlerinde, yani sizin daha Dışarıda olduğunuzda ya da gün içerisinde işte ev hanımısınız diyelim, temizlik yapacaksınız, bir performans harcayacaksınız. Oradaki ilk öğünde yiyin ama akşam yemeğinde oturup da bir karbonhidrat yeme durumuna girersek bu kilo anlamında bizi olumsuz etkiler.
Evet, o zaman bir sonraki soruma geçeyim.
<laughs> Bugün çok olumluyum.
Akşam, evet.
Her yere böyle çok olumlu yerinden bakıyorum.
Akşam altıdan sonra hiçbir şey yenmemelidir. Düşüncesi doğru mu, yanlış mı?
Ee, sürdürülebilir değil ama aslında doğru. Şöyle ki sirkadiyen ritim dediğimiz bizim işte hormonlarımızın salgılandığı bazı saatler var ve biz o saatlerde aslında vücudun genel olarak kendinde bulunan kötü hücreleri temizlemesini isteriz ve o saatlerde vücudun sindirimle, emilimle uğraşmasını istemeyiz. Gerçekçi olalım, altıda kimse evinde olmuyor. Birçok insan mesaisini yedide bitiriyor. Eve geldiğinde sekiz ve dokuz oluyor ve dolayısıyla evet bu da şuna itiyor bizi.
Evet. Yemek yiyor.
O zaman ben altıdan sonra yemek yersem sağlıksız olurum. Ben hayatımı sağlıksız geçireceğim.
Ama Avrupa'da yaşayanlar bunu uygulayabilirler.
Evet, onlar uygulayabilirler.
Onlar genelde beşte evde oluyorlar.
Evet, onlar oluyorlar ama mesela diyelim ki yine hani mesaili farklı bir işleri var. Burada ben şunu öneriyorum her zaman. Eğer siz akşam yemeğini geç yemek durumunda ve zorunda olan biriyseniz en azından uzun açlıklar yapın. Akşam yemeğini sekizde yediniz ya da dokuzda yediniz. Ertesi gün başlayacağınız öğüne ne kadar geç başlarsanız vücut yine kendini temizleme e, yoluna gider. Ama siz akşam saat sekizde dokuzda yemek yediniz. Sabah kalktınız yine yedide sekizde yemek yediniz. Bu sürekli olarak vücuda hadi sindir, hadi em, hadi emilim yap, sindirim yap demektir. Bu da doğru bir şey değildir. Hor kullanmak deriz ya, hani neyi çok fazla kullanırsak eskir. Beden de böyle.
Hmm.
O yüzden buna böyle bakmak gerekiyor. Yenmemelidir ama sürdürülebilir olmadığı için en azından bir sonraki öğün daha geç saatte başlamalıdır.
Hı hı. O zaman hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Aç kalma süresini uzatarak daha kolay zayıflayabilirim.
Evet.
Düşüncesi doğru mu, yanlış mı?
Doğru. Doğru.
Doğru.
Kesinlikle doğru. Aç kalma süresinden kastımız şu aralıklı oruç dediğimiz, intermittent fasting dediğimiz ve benim de aslında uygulamayı en çok sevdiğim beslenme modeline biz diyoruz. Geçmişe indiğimizde atalarımızın beslenme modeli bu zaten. Yani bizim kahvaltı kültürü olan bir toplum değiliz. Ne yazık ki Amerika'dan gelen bir kültür bize kahvaltı. Her ne kadar tersi gibi algılansa da değil. bin dokuz yüz kırklarda gelmiş. Ara öğün mantığı bizde yok. Ara öğün piyasası ve pazarı ne kadar büyürse büyüsün, büyüdükçe aslında bizim hayatımıza giren bir durum ara öğün mantığı. Biz şuna, hani yemek buldukça yiyen bir toplum olduğumuz için aslında göçebelikten geliyoruz en nihayetinde.
Evet, evet.
Bizim bedenimiz buna programlı. Genetiğimizde bu var. Yani bizim genetiğimizde böyle bir yapı varken sürekli yemek yeme durumu aslında bizim toplumumuzu hasta eden durum. Bu yüzden ben şuna çok inanıyorum. Siz akşam hadi yedide yemeğinizi yediniz. Ertesi gün on birden önce yemeğe başlamamalısınız. on altı saat deriz biz buna. Çay içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz, su içebilirsiniz. Ama çiğneme güdünüzü aslında çalıştırmamalısınız. Bu sağlık demektir. Aynı zamanda gençleşmek demektir.
Şöyle birkaç badem fındık da atamayız değil mi ağzına?
Atılmamasını tercih ederiz ama çok zorlanıyorsa da yapacak bir şey yok.
Tercih.
O da hani ilk başta bir eziyet olur. Zaten bu tarz e, beslenme modellerine bir anda geçilmesini doğru bulmuyoruz biz. Şöyle diyoruz, haftada iki gün bir deneyin.
Yavaş yavaş.
Evet, kesinlikle. Baktınız iki gün güzel gidiyor. Hadi üçü, hadi dördü. Yavaş yavaş, yani bedene Çok ani tepkiler yaşatacak durumlar çok doğru değil. E, çünkü beden güven politikası üzerine işler ve siz ona daha naif, yumuşak davrandığınızda o da size çok tatlı tatlı cevap verir. Bu yüzden uzun açlıklar zayıflamanın anahtarlarından bir tanesi bence.
O zaman hemen bir sonraki soruma geçeyim.
Tamam.
Çünkü birçok beslenme listesinde ara öğünler koyuluyor ya, şöyle birkaç badem, birkaç çiğ fındık, ceviz, yanında bir meyve gibi.
Evet.
Ee, ara öğünsüz bir diyet düşünülmez. Doğru mu, yanlış mı?
Yanlış, ara öğünsüz diyet düşünülür. Hatta ben şuna birazcık da e, şey insanları diyet konusunda soğutan konu olarak bakıyorum. Beş tane bademi yiyeceğime badem yemem ben.
Evet. Yemem. Çünkü gerisi geliyor.
Yani yememi.
Zaten açsın.
Evet, evet.
Beş tane badem yiyorsun, diyorsun ki canım biraz daha istiyor. Hani hiç tadına bakmayayım daha iyi.
Tabii. Kesinlikle. Çünkü orada hani o beş bademle direkt yeme güdünüzü ortaya çıkarıyorsunuz ve hani şey gibi beş tane badem yiyorsunuz ama diyorsunuz ki hayır ben doymadım diyor vücut ama siz yiyemiyorsunuz devamı.
Hiç yemeyeyim, hiç düşünmeyeyim.
Bu yüzden ben ara öğün mantığına inanılmaz derecede karşıyım. Eğer veriyorsam da hakikaten sınır koymadan veririm. Badem değil, istediği kadar yiyebilir. Vermişim ben onu ona zaten. Ne kadar yediğine takılmıyorum. Ama bu ara öğün, özellikle şu saatte ara öğün yapacaksın gibi diyet listelerinde bir durum var ya, ilk soruya geri götürüyor bizi. İnsanlar bu yüzden diyetten korkuyorlar ve insanlar bu yüzden diyet yapamıyorlar. Biz hakikaten bu tarz sınırlarla sıkıştırılmaktan ve saatlerin içerisinde hapsolmaktan dolayı diyetten uzak duruyoruz.
Bir de değil mi saat iki, üç, tam böyle saati.
Evet.
O da beni böyle demotive eden, diyet yaparken demotive eden faktörlerden.
Eder.
Ee, bir de şey oluyor. Hmm, hani bekliyorsun, hep o saati bekliyorsun.
Evet.
Bütün gün onu <laughs> düşünüyorsun.
Evet.
Hani bilsen ki yedide sekizde yiyeceksin, bir şey düşünmeyeceksin aslında.
Ya bu çok doğru bir nokta bu arada. Düşünüyorsunuz. Ara öğünlü diyetler insanı sürekli olarak yemek düşündürür. Şimdi biz neyi istiyoruz? Ee, beslenme hayatımızın çok merkezinde olmasın. Günlük rutinimize sadece eşlik etsin. Ama sürekli sık sık öğün yaptığınız diyetlerde siz beslenmenin üzerine etrafını, etrafını hayatınızı kurmaya başlıyorsunuz. Çünkü neden? Sürekli yemek düşünüyorsunuz. Bu sistem böyle. Yani ara öğünlü diyet sistemleri size sürekli olarak yemek düşündürür ve bu da doğru bir şey değildir. Neye o kadar çok kafayı takarsak, hep söylerim ben, neye o kadar çok merkezimize koyarsak hayatımızın oradan sınanırız. Bu yüzden ben ara öğün mantığına aşırı derecede karşıyım. Veriyorsam da istedikleri kadar yiyebilirler. Vermiyorsam da hani yemesinler.
<laughs>
En azından hani o beş bademle işte yarıda kalması damak tadının bence daha kötü bir şey.
Evet, çok güzel. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum o zaman. E, sık ve az yemek zayıflatır düşüncesi doğru mu? Biraz bağlantılı ara öğün.
Bağlantılı.
<laughs>
Yanlış. Ben e, bunun hatta yine insanın merkezine, hayatının merkezine yemek düşünmek olarak yerleştiğini düşünüyorum ve biz sürekli olarak yemek düşünürken ne yazık ki zayıflayamayız. Hadi zayıfladık diyelim. Bu yemek düşünme hissi sürekli olarak bir alışkanlık haline geldiği için bir süre sonra bu kiloyu ne yazık ki geri almak durumunda kalırız ve geri alırız. Bu da mesela insanları diyete küstüren şeylerden bir tanesi. Hatta ben şunu söylüyorum. Diyet girilecek ya da çıkılacak bir şey değildir.
Yani siz kendi diyetinizi öyle bir kurgulamalı ya da bir beslenme uzmanına kurgulatmalısınız ki siz ona girdiğinizi de anlamamalısınız. Siz ondan çıktığınızı da anlamamalısınız. Eğer giriyorsanız ve dışarı çıkıyorsanız o kilolar geri gelebilir. Ama sizin hayatınıza eşlik edebilen bir kurguda bir şey planlanırsa ve gerçekçi olursa, sürdürülebilir olursa zaten bu sizin artık yaşam şekliniz olur. Bu yüzden e, bu sorunun cevabı da bence böyle olmalıydı.
Hı hı. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Kan şekerim düşüp elim ayağım titriyorsa hemen tatlı yemeliyim. Düşüncesi doğru mu, yanlış mı?
Bu doğru. Bu biraz yaşamsal fonksiyon. Hipoglisemi dediğimiz bir ataktır aslında kan şekerinin düşmesi ve o eğer orada kontrol edilemezse çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Yani ani şeker düşmeleri. E, ama buna izin verilmemeli aslında. Burada bakılması gereken durum şu.
Öncesinde önlem almak gerekiyor.
Aynen öyle. Sizin böyle bir durumunuz olabilir. Tip bir diyabet olabilirsiniz. Ya da evet ben aralıklı oruç çok güzel bir şey diyorum ama sizin bedeniniz buna uygun değildir ve siz bunu yapamıyorsunuzdur. Bu da çok anlaşılır bir durum. Bu gibi duruma mahal vermemek adına bunu hissetmeden arada böyle ufak ufak bir şeyler atıyor olmak ara öğün burada doğru olabilir.
Hı hı.
Buralarda ara öğün yapıyor olmak aynen öyle doğru bir şey olur.
Kişiye göre.
Çünkü sizin böyle bir sorununuz varsa ki düzeltilebilir, iyileştirilebilir yavaş yavaş uzun açlıklara geçerek ama buna mahal vermek doğru değil. O gibi durumda da yapılması gereken ilk şeydir. Ani şekerli bir şey veririz ki kan şekeri yükselsin ve yerine gelsin. Kötü kısım şu, yükseldiği hızla tekrar düşecek. En azından sonrasında kan şekerini düzenleyici bir yemek yenmeli ki tekrar düşmesine olanak sağlamamalıyız.
Hı hı.
Ee, bu yüzden bu da şey gibi, yani acil durum butonu olur ya, orada çikolata tatlı direkt olarak acil durum butonu gibi bir durum oluyor.
Evet. Bir sonraki soruma geçiyorum. Protein diyetleriyle zayıflamak sağlıklıdır düşüncesi doğru mu, yanlış mı?
Ben doğru buluyorum çünkü ben proteinleri insanın hayatında mutlaka olması gereken ve hayatımızdaki oluşum protein olduğu için çıkartılmaması gereken e, grup olarak bakıyorum. Dolayısıyla hani protein diyetleriyle evet zayıflanabilir ama siz protein diyetiyle zayıfladıktan sonra zaten zayıfladım, ben şöyle hızlı bir karbonhidrata geri dönüş yapayım derseniz burada bedeninize kesinlikle bedeninize de boşu boşuna tahrip etmiş olursunuz.
Hemen geri mi alır?
Çünkü beden başladığınız şeye alışır. Ve e, o hani protein diyetlerinin önemi şudur: vücut karbonhidrat değil de yağ yakmaya başlar. Yani siz metabolizmadaki yağ yakım şeklini, enerji oluşum şeklini değiştirirsiniz. E şimdi şey gibi olur bu: hadi sen yağ yakmaya başladın, tamam güzel de gidiyor. Hadi biraz karbonhidrat, hadi biraz yağ. Bu da yine vücutta kafa karışıklığı yaratır. Biraz önce de söylediğim gibi vücut güven politikası üzerine işler. Bu vücudun güvenini kaybetmektir. Ama siz protein seviyorsanız ve bunu sürdürebilecekseniz ve buna daha sonrasında daha minik minik karbonhidrat eklemeleri yaparak bu diyeti hayatınızda tutabilecekseniz doğru bir diyet şekli olur. Ama sadece işte kısa bir süre yapacaksanız ve o kısa süre içerisinden sonra hemen karbonhidrata geri dönecekseniz yine doğru bir şey yapmamış olursunuz.
Evet. Evet Pınar Hanım. Şimdi birçok sorum var. Süremiz az kaldı. Böyle hızlı hızlı sorsam da böyle üzerinden hızlıca bir geçsek.
Tamam. Olur.
Çünkü kalsınlar istemiyorum. Sa- sadece egzersiz yaparak karın yağları erir mi?
E, hayır, doğru bir beslenme modeli uygulamıyorsanız bunu herhangi bir spor hocasına sorsanız da direkt olarak iyi bir spor hocası hayır cevabını verir. Eğer beslenmenizi düzeltmeden sadece spor yapıp karın yağlarını yakmayı düşünüyorsanız bu doğru bir şey olmaz, yapamazsınız zaten.
Yapamayız.
Evet.
Light ürünler tüketmek daha sağlıklıdır.
E, bu düştüğümüz en büyük yanlış. <laughs> Yani buradan kesinlikle çıkmalıyız. Light ürün tüketmek kesinlikle sağlıklı değil. Bunu koladan e, gidebiliriz. Aspartam var içerisinde ki son dönemde kanserojen en büyük maddenin aspartam olduğu kanıtlandı ki bunu nasıl söylüyorduk. Light ürünlerin birçoğu, tabii kola gibi değerlendirmiyorum durumu ama light ürünlerin birçoğu ne yazık ki sıkıştırılmış aslında. Ee, bizim istemediğimiz birçok maddeyi içerir. Bu yüzden daha sağlıklı değildir. Bir şey yiyecekseniz orijinalini yemenizi tat açısından da tercih ederim ben.
Esmer şeker normal, normal şekere göre daha sağlıklıdır.
Hayır, aralarında ciddi bir fark yok. Yüzde dörtlük falan bir fark var. Bu da tolere edilebilir bir fark. Esmer, yani şekerin hiçbir şekli ne yazık ki insan bedeni için sağlıklıdır diyemiyoruz. Esmer olsun, beyaz olsun, olabildiği kadar uzak durmakta fayda var.
Hı hı. Yağsız gıdalar daha sağlıklıdır.
Değil. E, yağ yiyin, yağ yakın. Özellikle Mark Hyman'ın çok güzel kitaplarından bir tanesidir. Bizim e, son dönemde yaşadığımız en büyük problemler e, yağı hayatımızdan çıkarıyor olmak oldu. Ama burada doğru, doğru yağ kısmı önemli. Hangi yağ kısmı çok uzun konuşulacak bir konu. Bu yüzden doğru yağları tüketiyorsanız mutlaka hayatınızda olmalı ki sağlıklı bir beden ve kilo vermek için biz en çok yağlardan destek alıyoruz.
Harika. Bir sonraki soruma geçiyorum. Diyet yaparken sabahları güne yulafla başlamak en sağlıklı yöntemdir.
Eğer yulafı sütle kombinliyorsanız ne yazık ki bu soru doğru bir cevap, doğru değil.
Değil.
Ne yazık ki biz hep şey deriz, ben güne başlarken eğer bir şey yemek istiyorsanız yumurta, proteinler her zaman daha doğru seçeneklerdir. Ama yiyemiyorsanız yulafla başlanabilir, ya suyla ya da bitkisel sütle tercih edilebilir. Ama normal sütle ya da yoğurtla ne yazık ki sağlıklı bir şey yapayım derken sağlıksız bir şey yaparsınız.
Harika. Sabahları aç karnına limonlu su içmek zayıflatır.
Buna kitabımdan bir cümleyle cevap vereyim mi? Üzgünüm ama yağ yakıcı çorba henüz bulunmadı ve sabah suya eklediğiniz limon da sizi zayıflatmayacak.
Tabii ki.
Böyle bir durum söz konusu bile değil.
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 Üzgünüz. <laughs> Hemen bir sonraki cümleme geçiyorum. Mantar et yerine geçen bir protein kaynağıdır. Bu nedenle et tüketmeme gerek yoktur.
Yanlış. Et ettir, mantar mantardır. Evet, mantar çok büyüleyici bir besindir ki doğadaki en fazla alan kaplayan canlı mantarlardır. Mutlaka beslenmemizde olmalı eğer bir alerjik durumumuz yoksa, ama mantar et yerine geçer mantığı bizim biraz kendimizi et yemeyenler olarak, yemeyen insanlar olarak rahatlatma duygumuzdan başka bir şey değil bence.
Harika. Şimdi e, bir soru sormak istiyorum. Süremizin de sonuna geldik. Şimdi kış aylarındayız.
Tamam.
Diyet yapanlar var, yapmayanlar da var. Genel olarak gıda takviyesi almamız gerekir mi?
Hı hı.
Önerir misiniz? Hangi gıda takviyelerini almamız gerekir şayet diyet yapıyorsak?
Ee, şöyle ki gıda takviyesini önermek zorundayız artık. Çünkü geçmişte yediğimiz ürünlerle şu an topraktan çıkan ürünler aynı mikro elementler deriz. Mikro besin maddeleri, yani e, mineral, vitamin ve su içeriğine sahip değil, yani zengin değil. Bu yüzden aslında biz gıda takviyesi kullanıyoruz.
Mutlaka kış aylarında alınması gereken en önemli vitamin D vitaminidir. Bunu es geçmememiz gerekiyor. Ama özellikle Avrupa'da yaşayanlar ve güneş görmeyenler için çok önemlidir bu.
Özellikle Avrupa'da yaşayan.
Besinlerle çünkü çok az alabiliyoruz. Biraz mantarda ve biraz yumurta sarısında hani birkaç şey de var. Ee, bununla alakalı olarak başka ne olabilir? Magnezyumu çok fazla öneririz. Ee, çünkü yokluğu vücutta ciddi problemlere sebep olabiliyor. Bir de omega üç yağı bizim için önemlidir. Kiril versiyonlarını özellikle diyet yapanlarda tercih ederiz. Ama yine de bir baktırmak ve eksiklik varsa kullanmak bütün takviyeler için doğru. Ama şunu söyleyebilirim. Eskiden bu kadar takviyeye ihtiyacımız yokken günümüzde evet var. Çünkü besinlerden biz yeteri kadar vitamin ve mineral artık alamıyoruz ve bu yüzden takviye kullanıyoruz.
Harika. Son olarak aslında sorularım var ama <laughs> süremiz e, maalesef bitti. Ama son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sizin danışanlarınızdan duyduğunuz, hep karşılaştığınız doğru bilinen yanlışlara dair.
Evet. Ya şöyle bir durum var. Diyet yapmayı insanlar gözlerinde çok büyütüyorlar. Çünkü aslında konunun başına dönmüş oluyorum. Burada diyete sınırlanmak, kısıtlanmak ve saatler arasına takılmak olarak düşünüyorlar. Böyle bir şey doğru değil. Yine söylüyorum üzerine basa basa. Diyet kelimesi kimseyi korkutmasın. Diyet kişinin kendi bedenine uygun beslenme modelidir. Başlanmaz, bırakılmaz. Ee, benim de burada izleyicilerime en azından, izleyicilerimize en azından tavsiyem şu olur. Ee, başlayacağınız ya da bırakacağınız bir sistem içerisine giriyorsanız lütfen girmeyin. Sizin hayatınıza uyum sağlayabilecek daha sürdürülebilir modellerle diyet artık korku olmaktan çıkar diyorum.
Bir yaşam biçimi haline sokmamız gerekiyor değil mi diyeti?
Bir yaşam biçimi. Kesinlikle aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Rica ediyorum.
Çok sağ olun. İyi ki katıldınız yayınımıza.
Çok teşekkür ederim.
Le- bekleyin. Birazdan lezzetimizden ikram edeceğiz size.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.